Herkese yeni bir ders çalışma günü videosundan merhaba. Bugün 25 Ocak Pazartesi, saatte şu an 2'ye 37 geçiyor. Bugün 8'de uyandım. Öyle 6'da ya da 7'de falan o kadar erken uyanmak yerine bir tık daha rahat etmek istedim bu tatilde. Uyandıktan sonra 20 sayfa kadar kitap okudum. Çizgili Pijamalı Çocuk. O şu an arkada, yanıma almayı unuttum. Neyse işte onu okudum ve ardından da spor yapıp işte kahvaltı falan ettim. Ardından matematik çözdüm. Onları çekmedim çünkü derste çözdüğümüz soruları yazdım kitaba. Bu çap fasikülünden işliyoruz biz dersimizi. Bundaki soruları çözdüğümüzde ben direkt yazmak yerine resmini çekip daha sonradan yazmayı tercih ediyorum. Hoca çünkü çok hızlı çözüyor. İşte onun hızına yetişemediğim için anlayamıyorum. Bu yöntemi buldum ben de. O yüzden o derste çözdüğümüz soruları buraya tekrar yazdım. Çözümünü yani. Ardından da başka bir şey yapmadım. Matematikten ödev falan var bundan. Bu acemi, şampiyon testleri falan var ya, işte onlardan bu üslü sayılarda ödevimiz var. Süresi uzun olduğu için günlere bölmeye karar verdim. Bugün belki bir tane pekiştirme falan çözebilirim. Ondan tam emin değilim. Hemen şöyle kısaca bugün neler yapacağımdan da bahsedip videoya geçeceğim. Öyle çok detaylı anlatmayacağım neler yapacağımı. Her güne böyle bir 3 ders falan koymayı planlıyorum ben şu an için. Mesela bugüne matematik, edebiyat ve biyoloji derslerini belirledim. Her güne böyle dediğim gibi 3 ya da 2 tane ders belirleyip o dersler üzerine yoğunlaşmayı düşünüyorum. Matematikten en baştan, yani her dersten en baştan başlıyorum zaten konuları tekrar etmek için. Matematikte mantık çözeceğim bugün. İlk konu mantık olduğu için. Onu da bu karekökten çözmeyi düşünüyorum. Bayağı oldu aslında bunu alalı ama ben hala çözme fırsatı bulamamıştım açıkçası. Bu yüzden bugün buna başlayacağım. Ne kadar çözerim bir fikrim yok. Çalışmaya gerek duymayacağım açıkçası. Çünkü ilk konular zaten çok basit. O yüzden hani okumaya ya da video izlemeye bence gerek yok. O yüzden konu çalışarak vakit kaybetmek yerine sadece soru çözeceğim matematikte. Ardından edebiyat çalışmayı düşünüyorum. Edebiyattan da muhtemelen defterimize yazdıklarımdan okurum. Bizim hoca deftere yazdırıyordu yani, online dersler olsa bile yine yazdırmıştı açıkçası. Ardından bu Palme'nin de edebiyat kitabından birazcık soru çözebilirim belki. Yine ne kadar çözerim bir fikrim yok. Daha belirlemedim onları. Çözeceğim zaman bakarız. Ardından da biyoloji çalışacağım. Nereden çalışırım? Muhtemelen ondan video izleyeceğim.
Hangi hocaydı? Hocanın ismini unuttum da. Her neyse, izlediğimde zaten videoyu ve kanalı size gösteririm. Ardından video izledikten sonra da bu hangi yayında? Eğitim Vadisi yayınlarından soru çözmeyi planlıyorum. Bu modüler soru bankası kitabı Eğitim Vadisi'nin. Bundan da birazcık çözerim. Gelelim videonun asıl konusuna, yani başlıkta yazana. Konuları asla unutmamak için bu tatil sürecinde ne yapabiliriz? Yani birinci dönem konularını unutmak istemeyiz hiçbirimiz ki ikinci dönem çok daha rahat edelim. Bu yüzden ben de sizin için birazcık araştırıp bir teknik buldum. Bundan size birazcık bahsedeceğim. Şimdi ona geçiyorum. Şimdi mesela herkesin tabii ki öğrenme tekniği farklıdır. Bu da işin içine girince herkes için uygun olmayabilir belki ama ben mesela konuları öğrenirken not almak ya da okumak yerine test çözerek çok daha iyi anladığımı ve konuyu daha iyi pekiştirdiğimi fark ettim. Neden? Çünkü hem öğrendiğiniz bilgileri test çözerek pekiştirmiş oluyorsunuz, hem de testlerde yine aynı şekilde farklı bilgiler de öğrenebiliyorsunuz. Ben bu testlerde öğrendiğim farklı bilgileri de mesela yanımda durduğu gibi böyle post-itlere yazıyorum ve yanıma yapıştırıyorum. Ardından başka tip sorular çözdüğümde bu bilgiler gerçekten işime yaramış oluyor. Bu da tabii ki güzel bir şey. Mesela şimdi test çözerken genelde her konuda bir 2-3 test falan oluyor. Zaten bunu siz de biliyorsunuzdur. Ve test çözerken mesela o gün o 3 testin, yani o konunun çalışırken 3 testin 3'ünü de çözdüğünüzde bir sonraki haftalar konuyu tekrar etmediğiniz için gene unutuyorsunuz ve hani bu çözdüğünüz testlerin de çalıştığınız konunun da çok bir anlamı kalmıyor bence. Bu yüzden şunu düşündüm. Mesela atıyorum o konuda 3 test olsun, tamam mı? O 3 testin mesela bir tanesini bu hafta çözebiliriz. İkincisini diğer hafta, üçüncüsünü ise diğer üçüncü, yani son haftaya bırakabiliriz. Bu sayede her hafta konuyu tekrar edeceğimiz için unutmayız diye düşündüm. Bence mantıklı. Ben bunu uygulamayı düşünüyorum bu tatil süresi boyunca. Umarım sizin de işinize yarar.
Evet, şimdi buradan başlayacağım. Ne kadar çözerim bilmiyorum. Yani belki bir saat çözüp bırakırım çünkü diğer hedeflerimi de hemen erkenden bitirmek istiyorum. Bitiremezsem de artık geç saatlere kadar çalışacağız. Şimdi saat 2:56 geçiyor. Ben başlıyorum. Bu arada odanın yine düzenini değiştirdim. Sürekli odanın düzenini değiştirip duruyorum, mobilyaların falan yerini. Mesela çalışma masam buradaydı. Ben buraya getirdim, yatağı oraya götürdük falan. Kısa bir zamanda, yani bir sonraki videoda falan bilmiyorum artık ne zaman olur. Oda turu çekebilirim belki.
Selam, ben geldim. Saat şu an 7:41 geçiyor. Ben en son matematik çözmüştüm. Biliyorsunuz Karekök'ten gördünüz zaten onu. Bir 54 soru çözdüm. Şöyle birazcık geri gideyim. Bu 54 soruda kolay sorular çoğunluktaydı tabii ki de. Sadece birkaç soruda takıldım. O da konuyu uzun süredir tekrar etmediğim için tabii birazcık takılmalar oldu. Bu soruları çözmemdeki amaç hani konuları böyle bir
Şoklatayım kendimi, tekrar hatırlatayım ki ileriye dönük olduğunda unutmayayım diye. Ki iyi de oldu, iyi ki de çözdüm. Yani güzel bir şekilde konuları tekrardan hatırladım. Bu birkaç tane de böyle genel testler var, uygulama testleri, tüm bu mantık konusunu içinde barındıran testler. Onları da diğer haftalara saklıyorum. Dediğim gibi bu taktiği uygulayacağım zaten. Bu yüzden mutluyum yani. Ardından matematik çözdükten sonra da işte yemek falan yedim ve birazcık dinlendim açıkçası. Şimdi biyoloji çalışmakla devam etmek istiyorum. Biyolojiden video izleyeceğim muhtemelen ve izledikten sonra da bu kaynaktan soru çözeceğim. Bu aralar bir 2-3 haftadır falan ders çalışmıyordum zaten. Siz de belki videolarda falan fark etmişsinizdir. Yani doğru düzgün bir ders çalışma isteğim yoktu içimde. Dedim ki hani en azından tatilde rahat ederim, başlarım diye düşünüyordum ama şu anda bile hani o kaç haftadır dinlenmeme rağmen hala böyle bir çok fazla istek yok içimde ve bunu nasıl geri yerine getireceğim bilmiyorum. Ara sıra böyle bir ders çalışasım geliyor, sonra geri gidiyor falan. Şu anda nasıl durumdayım bilmiyorum ama neyse, bunu da size niye anlattım? Umarım tek değilimdir diye anlattım herhalde. Ne bileyim işte ya. Canım sıkılınca böyle boş konuşuyorum ben, değil mi? Neyse, ben şimdi biyoloji çalışmaya mecbur başlıyorum. Zar zor çalışıyorum yani, hiç isteyerek çalışmıyorum şu an.
Şimdi şöyle, bu videoyu izlemeyi düşünüyordum normalde Selin Hoca'dan. Bence çok iyi anlatıyor gerçekten. Aynı mesela bizim kendi biyoloji hocamız gibi geliyor bana anlatım tarzı. O yüzden bu videoyu izlemeyi düşünüyordum ilk başta, ilk konu bu olduğu için. Ama gördüğünüz üzere video 40 dakika ve çok fazla zamanımı alacağını düşündüğüm için yine Selin Hoca'dan bir soru çözüm videosu izleyeceğim. Çok yeni yüklenmiş zaten video az önce ve bu da şansıma iyi oldu açıkçası benim bunu şu an izleyecek olmam. Yani 40 dakika onu izleyemem. Bir de zaten hani ilk konu olduğu için çok hani böyle çok nasıl diyeyim basit bir konu. Bu yüzden de bence soru çözümü izlemek daha mantıklı gibi geldi bana. Kendim çözeceğime böyle video izlemek daha hoş oldu. Şimdi ben bu videoyu izleyeceğim. Daha sonra hangi videoları izleyeceğimi zaten gösteririm.
Araya girerek sistem, sistemleri.
Saat şu an 10'u 6 geçiyor. Sanırım bugünlük çalışmamı burada bitiriyorum. Biyolojiden video izlemiştim en son. Şimdi de inorganik bileşikler videosunu izliyordum. Ancak bir 5 dakika izledim sadece. Çünkü uykum geldi yavaştan ve bu yüzden de verim alamıyorum. Daha edebiyatta çalışmam gerekiyordu ama o da kaldı. Yani çalışamayacağım. Neyse, yani günün şöyle kısaca bir değerlendirmesini yapacak olursak açıkçası ders açısından yani çok da verimli geçen bir şey yoktu. Sadece ağırlık verdiğim ders matematik oldu. Biyolojiden de birazcık işte çalışmış oldum, o kadar. Onun haricinde pek de bir şey yapmadım. Ama diğer konulara bakacak olursak işte ne bileyim sağlıklı beslenmedir, spor, kitap okuma falan, bunlar açısından benim için gerçekten güzel bir gündü. Bunlardan da bahsediyorum çünkü bir önceki videoda hedeflerimden bahsetmiştim ve bunları gerçekleştirmeyi çok istediğimi söylemiştim. İşte bir kısmı oluyor, bir kısmı olmuyor. Böyle umarım en kısa zamanda bunu yerine oturtabilirim. Yarın erken kalkmayı planlıyorum. Umarım o olur ve gerçi ben alıştım artık erken uyanmaya. Fark ettim ki ben sabah saatlerinde verim alabiliyorum. Yani akşam ders çalışamıyorum. Yani mesela 12'de de uyansam akşam gene erken uykum geliyor ve hani bu yüzden çalışmam benim için verimli geçmiyor.
Ben yine tatilde de erken kalkmayı düşünüyorum. Ya erken yattığım için zaten hemen sabah saatlerinde uyanabiliyorum. O yüzden problem olmaz benim için. Yine erken kalkmaya devam. O zaman videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu arada bir blog hesabım var. Eğer isterseniz takip edebilirsiniz. Aşağı açıklama kısmına link bırakacağım onun da. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.